Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli felsefe öğretmeni Filiz Kayakul. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan felsefe sorularının çözümünü yapacağız. Bu dersimizde 2021 temel yeterlilik testindeki felsefe sorularını çözeceğiz. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Kimileri felsefenin geçmişe takılıp kaldığını ve binlerce yıldır aynı soruları sorduğunu, buna karşın bilimin durmaksızın ilerlediğini ve insanların hayatında köklü değişikliklere neden olduğunu, teknolojik gelişmeler bir yana yeme içme alışkanlıklarını bile farklılaştırdığını düşünmekte. Oysa felsefe bilimler gibi dinamik bir şekilde ilerlemez belki ama güncel olandan da bağını hiçbir zaman koparmaz. Çağdaş düşünürlerin iyi nedir gibi geleneksel sorunlar üzerine düşünmeyi sürdürürken aynı zamanda bilimin uğraştığı yapay zeka, insan klonlama ve paralel evrenler gibi konuları da felsefi olarak ele almaları bunun en önemli kanıtıdır. Parçada bilim ve felsefenin ilerleyişinden, hangi konuları ele aldığından ve insan yaşamındaki yerinden söz edilmektedir. Bizden bu parçadan ulaşılabilecek olan yargıyı bulmamız istenmiştir. Şimdi sırasıyla seçeneklere bakalım. A seçeneği, felsefe bilimle karşılaştırıldığında tümüyle durağan bir yapıya sahiptir. Parçada yer alan felsefe bilimler gibi dinamik bir şekilde ilerlemez ifadesinden felsefenin dinamik bir süreç olmadığı yargısına ulaşabiliriz. Fakat tümüyle durağan bir yapıya sahip olduğunu söyleyemeyiz. Bu nedenle bu seçeneğe ulaşılamaz. B. Felsefe insana ve doğaya dair her konuyla ilgilenmektedir. Çağdaş düşünürlerin iyi nedir gibi geleneksel sorunlar üzerine düşünmeyi sürdürürken aynı zamanda bilimin uğraştığı yapay zeka, insan klonlama, paralel evrenler gibi konuları da felsefi olarak ele almaları bunun en önemli kanıtıdır. Bu ifadede görüldüğü gibi felsefe kendisine ait sorunların yanı sıra bilime ait olan sorunları, konuları da ele almaktadır. İşte buradan felsefenin insana ve evrene dair tüm konularla ilgilendiği sonucuna, bu yargıya ulaşabiliriz. O halde doğru cevabımız B seçeneği. C. Günümüzde felsefe de bilim kadar teknolojik gelişime katkı sağlamaktadır.
Parçada felsefenin bilimin ele aldığı konuları da ele aldığından söz edilmiş fakat teknolojik gelişmelere katkı sağlanmadığından söz edilmiştir. Bu seçenek olamaz. D. Bilimsel bilgi tekrarlanabilen sistemli ve düzenli bir bilgidir. Parçada bilimsel bilginin bu özelliğinden söz edilmemiştir. E. Bilim daha çok cevaplarla uğraşırken felsefe sorulara odaklanır. Parçada bilimin cevaplara ya da felsefenin sorulara odaklandığına dair bir vurgu bulunmamaktadır. O halde doğru cevabımız B seçeneği. Bu parçaya göre bir nesneyi sanat eseri yapan özellik aşağıdakilerden hangisidir? Da Vinci'nin Mona Lisa adlı tablosunun ne ifade ettiğini anlayabilir veya anlayamayabiliriz. Oysa Ağrı Dağı'nı veya Abant Gölü'nü anlamak ya da anlamamak gibi bir durum söz konusu olamaz. Bu ve benzeri doğa varlıkları çirkin veya güzel bulunabilir. Ama bir sanat yapıtı gibi anlaşılıp yorumlanmaları düşünülemez. Bir dağ görüntüsünden farklı olarak bir dağ resmi için her zaman bu resim şunu ifade ediyor denilebilir. Çünkü sanat eserinin bir konusu vardır ve bir anlam içerir. Bu parçada gerçek bir nesne ve sanat eserini birbirinden ayıran özellikten söz edilmiştir. Sanat eserinin gerçek nesneden farklı olarak bir konusu ve anlamı olduğundan, anlaşılıp yorumlanabildiğinden söz edilmektedir. Bizden bir nesneyi sanat eseri yapan özelliği bulmamız istenmiştir. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Bir şeyin temsili olması. Parçada bir dağ görüntüsünden farklı olarak bir dağ resmi için her zaman bu resim şunu ifade ediyor denilebilir ifadesi kullanılmıştır. Buradan resmin yani sanat eserinin dağın kendisini yansıttığı, temsil ettiği yargısına ulaşabiliriz. Bu nedenle doğru cevap A seçeneğidir. Diğer seçeneklere bakalım. B. Bir duygunun dışa vurumunu olması. Parçada duygulardan ya da bunların dışa vurumundan hiç söz edilmediği için bu seçeneği eleyebiliriz. C. Sanat otoriteleri tarafından onaylanması. Sanat otoritelerinin onaylamasından söz edilmemiştir. Bu seçenek de olamaz. D. İç dünya deneyimi yaşatması. Parçada iç dünya deneyime dair bir ifade bulunmuyor. Bu nedenle bu seçenek de olamaz. E. Belli bir biçime sahip olması. Parçada sanat eserinin biçimsel özelliklerinden de hiç söz edilmemiştir. Bu nedenle bu seçenek de olamaz. O halde doğru cevabımız A seçeneği. 13. sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Platon Menon diyaloğunda Sokrates'in okuma yazma bilmeyen bir köleye bir geometri problemini nasıl çözdürdüğünü anlatır. Sokrates bilerek geometri sorusunu seçmiştir. Çünkü bu tür bir problem duyu bilgisiyle çözülmez. Sokrates için bu durumun açıklaması şöyledir.
Köle daha önce bilmediği veya bilmediğini sandığı bir şeyi bilmektedir. Buna göre ruh bedene hapsolmadan önce idealar evrenindeyken idealarla tanışıklık içindedir. Ancak bedene hapsolduğunda ideaların bilgisini unutmuştur. Köle çevresindeki şeyleri görerek bir zamanlar sahip olduğu, şimdi ise gizli olarak bulunan yetkin bilgiyi yeniden kazanmış ve problemi çözmüştür. Parçada Sokrates'in okuma yazma bilmeyen köleye bir geometri problemini çözdürdüğü anlatılmaktadır. Özellikle geometri problemi seçildiğinden, çünkü bu alana ait soruların duyu verilerine dayanarak çözülemeyeceğinden söz edilmiştir. O halde bilmek duyu verilerimize dayanmamakta, başka bir biçimde elde edilmektedir. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Bilmek sadece bir anımsama sürecidir. Parçada geçen ruh bedene hapsolmadan önce idealar evrenindeyken idealarla tanışıklık içindedir. Bedene hapsolduğunda ideaların bilgisini unutmuştur. Köle çevresindeki şeyleri görerek bir zamanlar sahip olduğu, şimdi ise gizli olarak bulunan yetkin bilgiyi yeniden kazanmış ve problemi çözmüştür. İfadesinde görüldüğü gibi ruh idealar evrenindeyken bilgilerle tanışık haldedir. Daha sonra bu bilgileri yeniden kazanmıştır. Yani burada yeniden bir hatırlama, anımsama süreci olduğunu söyleyebiliriz. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir. B. Önce duyulardan geçmemiş hiçbir şey zihinde bulunmaz. Parçada bilginin önce duyulardan geçtiğine dair bir ifade bulunmamaktadır. Aksine ruhun bedene hapsolmadan önce idealar evreninde bilgi ile tanışık olduğu belirtilmiştir. Bu nedenle bu seçenek olamaz. C. Bilgi hem aklın hem de deneyimin ürünüdür. Parçada bilginin anımsama olduğu anlatıldığı için aklın ürünü olduğunu söyleyebiliriz. Fakat deneyimin ürünü olduğundan bahsedilemez. D. Zihin üzerine hiçbir şey yazılmamış boş bir levhadır. Bu ifade burada belirtilenin aksine doğuştan hiçbir bilgi getirilmediğini savunan empirizme ait bir görüştür. Bu nedenle bu seçenek de olamaz. E. Bilgi duyu deneyimlerinden elde edildiği için a posteriori'dir. A posteriori deneyden gelen, sonradan edinilen anlamına gelir. Burada ise tam aksine bilginin doğuştan geldiği, akılda bulunduğu yani a priori olduğu savunulmaktadır. Bu nedenle bu seçenek de olamaz. O halde doğru cevabımız A seçeneği.
14. sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçada söz edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Siyaset felsefesinde Platon ve Aristoteles'ten itibaren devlet doğal bir kurum olarak kabul edildiğinden Antik Çağ ve Orta Çağ felsefelerinde devlet nasıl ve ne şekilde var olmuştur sorusu filozofları birinci dereceden ilgilendirmemiştir. Modern felsefenin şekillendiği 17. yüzyılda görülen dini ve siyasi otoriteler arasındaki rekabetin ilerlemesi, coğrafi keşifler ve nüfus artışı, yeni toplumsal sınıfların ortaya çıkışı gibi etmenler neticesinde devletin kuruluşu ve mahiyeti problemi ortaya çıkmıştır. Bu yüzyılda özellikle Thomas Hobbes, John Locke ve Jean-Jacques Rousseau gibi filozoflar devletin nasıl var olduğu problemiyle ilgili merkezi bir kavram üzerinde durmuşlardır. Hobbes, Locke ve Rousseau gibi filozoflar devletin nasıl var olduğu problemiyle ilgili genel olarak şu görüştedirler. İnsanların doğal durumda birbirlerine verdikleri zararın önüne geçilebilmesi, hakların korunabilmesi için üst bir otorite olan devlete haklarını devrettiklerini ve devletin bu şekilde ortaya çıktığını savunurlar. Burada insanların haklarını devretmesi toplumsal uzlaşı ile gerçekleşmektedir. Bu durumda toplum sözleşmesi olarak adlandırılır. O halde doğru cevap C seçeneğidir. Diğer seçeneklere de bakalım. A. Egemenlik, iktidar olmaktan doğan gücü hiçbir baskı olmadan kullanabilmektedir. Parçada bundan söz edilmemiş. B. Doğa durumu, devlet düzenine geçilmeden önceki durumdur. Parçada doğal durumdan söz edilmemiştir. D seçeneği, iktidar, halkı yönetme gücüne sahip olan kişi ya da gruplardır. Buna da değinilmemiş. E. Hak, hukukun bireylere tanıdığı yetkidir. Bu kavrama vurgu yapan bir ifadede bulunuyor. O halde doğru cevabımız C seçeneği, toplum sözleşmesi. 15. sorumuzla devam ediyoruz. Bu parça Sartre'ın varoluşçu düşüncesindeki hangi noktayı vurgulamaktadır? Herhangi bir şeyi üretirken önce onu zihnimizde tasarlar, sonra da bu tasarıyı hayata geçiririz. Mesela bir masa yapacaksak yapacağımız masanın biçimini kafamızda önceden oluştururuz. Nihayetinde o şey bir masa olacaktır. Sandalye değil. Ama insanın varlığı söz konusu olduğunda durum değişir. O önceden belirlenmemiştir. Korkak bir insan doğuştan korkak değildir. Kendi yaşamındaki yapıp ettikleriyle korkak bir insan haline gelmiştir.
Parçada masa örneğinden yola çıkılarak bu nesnelerin aksine insanın belirlenmemiş olduğu, önce var olup yapıp ettikleriyle kendini gerçekleştirdiğinden söz edilmiştir. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Kişi yaptığı şeyleri sorumluluk duygusuyla yapmalıdır. Parçada kişinin sorumluluk duygusuyla eylemde bulunmasından hiç söz edilmemiştir. Bu seçenek olamaz. B. Seçimlerimiz ile özgürlüğümüz arasında bir bağlantı vardır. Parçada seçimlerimiz ile özgürlüğümüz arasındaki bağlantıya da değinilmemiştir. C. Varoluş bir iç sıkıntısı duygusunu beraberinde getirir. Parçada varoluşun iç sıkıntısı yarattığına dair bir ifade bulunmuyor. Bu seçenek de olamaz. D. İnsan şöyle veya böyle var olur, sonra özünü kurar. Parçada verilen korkak bir insan doğuştan korkak değildir. Kendi yaşamındaki yapıp ettikleriyle korkak bir insan haline gelmiştir. İfadelerinde bu örnekte de görüldüğü gibi insanın doğuştan nasıl olacağı belli değildir. Önce var olur, sonra özünü yani nasıl bir insan olacağını kendisi belirler. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir. E. Var olabilen tek varlık insandır. Parçada insanın varoluşunun masa sandalye gibi varlıklardan farklı olduğu belirtilmiştir. Fakat var olabilen tek varlığın insan olduğuna dair bir ifade bulunmamaktadır. Bu nedenle bu seçenek de olamaz. O halde doğru cevabımız D seçeneği. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.